Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimize geldik yani.
Yere ev aldık anne.
Açalım hadi. Evet, yeni ev aldık. Ama eşyalı ev aldık bu sefer. Hadi anahtarla kapıyı açalım. Çık.
Abicim gel abicim.
Açıldı.
Babacım gel.
Ay.
Sen bir tane getireceksin, iki getireceksin.
Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı örtelim.
Anne hadi gel.
Tamam ya. Gidelim hadi.
Hadi ben havuca giyeceğim.
Bilmiyoruz da yeni evimiz bu. Bakalım azıcık. Ay, anahtar şuraya takılıyor. Ben bir bakayım, hadi sen de gel.
Hadi beni yatak odasına götür, çocuk odasına anne.
Hayır ya, e, yeri aldık ya, bakalım azıcık bakalım.
Tamam, buzdolabını aç bakalım, yemek var mı anne? Hii, hiçbir şeyimiz yok.
Yokmuş. Markete gideceğiz. Markete gideceğiz birazdan.
Tamam. Ben steak istiyorum.
Haydi. Tamam hadi gezinelim şöyle. Ay, burada bir şey var. Bu ne?
Anne karnım çok acıktı.
Dur ya, çöp atmışlar eve içeri. Atalım şunu şuraya şöyle. Tamam, birazdan yemek yemeye gideceğiz. Sabah da erken ya. Aa, bahçemiz de var kızım. Ay, fışkiyemiz varmış neyse.
Işlandım.
Aa, kaçalım biz burada fışkiye. Ay, çiçekleri sulayalım böyle. Tamam.
Anne ben steak istiyorum. Anne ben steak istiyorum.
Sitiş yok burada kızım.
Bana ne istiyorum istiyorum.
Ay, oturdum yanlışlıkla, gidelim.
Herkesin var anne, ben istiyorum.
İkinci kata gidelim kızım hadi. Evet, ikinci kata geldik, bakalım nasıl.
Sen beni bunaltıyorsun anne. Ben de seni bunaltacağım.
Hayır.
Çocuk odası.
Çocuk odası burası mı? Bir, bir gezinelim bakalım. Belki burası baba odası. Anneyle baba odası bence.
Hayır, çocuk odası orası.
Ha bak, çocuk odası burası kızım. Bu ne?
O ne? Tek kişilik yatakta mı ya? Ayna o anne. Ayna, ne yapıyorsun?
Ha, bu ayna mı? Neyse biz bir değiştirelim yatağımızı. Evet, ev sahibi de aradık. Yeni yatak aldırdık.
Anne hadi gideyim buradan.
Tamam hadi tuvalete gidelim kızım.
Babam niye geliyor?
Biz de, ben de geleceğim. Ben de geleceğim kızım.
Aa, burada bir tane daha oda vardı.
Yatak odası bu herhalde.
Yatak odası değil kızım burası. Misafir odası herhalde.
Hmm.
Don çikolata buldum bak.
Babam ne yapıyor şu an?
Çikolata buldum al ye.
Hmm.
Yere çikolata koymuşlar. Ha bir de kurabiye, bir ekmek bir ver.
Yiyemesene misafir ya ya.
Yok ya biz yiyelim. Zaten dolapta hiçbir şey yok, daha markete gideceğiz. Tamam yedik, hadi gidelim kızım. Markete gidiyoruz şu an.
Dışarı çık bakalım anne.
Tamam ya dışarı çıkacağız. Sonra asansör.
Ha bu yatak odası bak, iki tane yastık var.
Hadi gidelim birinci kata.
Terlemişsin, duşa gir yarın.
Geldik hadi mar Aa, markete gitmemize gerek yok ki kızım.
Niye anne?
Bak burada eşyamız varmış.
Onlar bir şey değil anne onlar. Pul biber falan ne bu? Her yer bomboş.
Kakao var.
Kakaoyla mı yiyeceğiz anne?
Çikolata var. Süt var. Meyve suyu var. <laughs> uh. Ay hadi gidelim. Anahtarı almayı unutma. Tamam tamam. Evet markete geldik. Evet arkadaşlar. Geldik markete.
Anne ben yemek istiyorum.
Allah nereye gittim?
Anne ben oyuncak istiyorum.
Oyuncak yok kızım burada.
Bana ne istiyorum?
Para çektim ya. Neyse ben para çekeyim. Çekeyim bari, biraz daha hakkımız var. Ah ne verdi.
Tamam anne yeter.
Şöyle birleştirelim paralarımızı üst üste. Bak paraları birleştiriyorum. Şöyle üst üste koyalım bari. Neyse bu kadar yeterli. Ay alamadım. Şunu. Burada da bir tane var. Buna yamuk duruyor paralar.
Yok anne bir şey payan olmaz.
Ben onu değilim ya, unuttum mu?
Baba.
Ne kası? Ne olacağız? Hadi alın.
Ananas anne bana.
Ananas mı? Dur kızım bir dakika, şu sepeti alalım.
Hı hı.
Poşeti. Başka ne istiyorsun?
Bakayım anne. Havuç.
Havuç mu? Bakayım nerede? Kaç tane kızım?
İki.
Tamam. Başka ne istiyorsun?
Havuçlu kek yapacağım.
Tamam, havuçlu kek yaparız kızım.
Ne alalım?
Bir gezeyim ya. Hiçbir şey yok burada.
Aa, bak sana şey alayım. Mısır gevreği. Nesquik yani. Nesquik aldım kızım.
Meyve suyu istiyorum.
Tamam, şuraya gideyim alayım. Ay, dolap kapalı. Başka?
Peynir.
Hangi peynirden? Sarıdan mı beyazdan?
Sayıdan.
<laughs> Sarı peynir.
Hı.
İlk defa görüyorum.
Fare peyniri anne o.
Ne? Ne peynir?
Sarı peynir, fare peyniri.
Aa, fare peyniri mi istiyorsun? Tamam, başka ne alalım?
Tavuk ay anne, tavuk yapayız.
Patates alalım, patates.
Pizza, pizza.
Aa, sepetimiz sığmadı. Ay, poşet buldum sonunda, poşet bitmişti. Markette gittim, aldık bir yerden. Yumurta alalım. Balık almayalım. Patates, ay şapkam çıktı.
Hadi gideyim bu.
Evet. Ne yapalım? Tuvalet kağıdımız vardı.
Hadi anne gideyim.
Et alalım mı?
Ya şunun yanına bir geçeyim kaçadan.
Şey, sosisten alalım. İki tane. Tamam. Ne kadar? Ay para etmedi. Ben bir daha para çekeyim. Çektim. Alın. üç yüz T L. Buyurun. Tamam, hadi gidelim. Kek yaparız kızım bugün.
Tamam anne.
Ay öğlen oldu ya. Ay, bir yere gideceğiz daha biz ya. Tamam, oraya da gideriz. Tamam, şunları yerleştirelim. Ben oranın konumuna bakayım.
<coughs> Hadi anne yerleştireyim de. Kek yapayım. Tavuk yapayım.
Hayır ya kızım, yapmayacağız. Bir yere gideceğiz şu an. Şunları dizelim de gideriz hemen bir yere.
Tamam.
Sonra gelince de uyuruz.
Yemek?
Yemeği orada yeriz kızım. Bir yere gideceğiz kamp yapmaya. Ananasın. Ay üstüne koydum. Ay meyve şöyle koyalım. Tamam.
Hadi gidelim anne. Babam gelmesin.
Ay hazır mısınız? Gidelim hadi. Hayır ya, baban da gelecek. Kızım baban da gelecek, olmaz ki öyle ama.
Tamam.
Ay, çıktık, kapıyı kilitleyelim iyice. Çık. Hadi gidelim. Evet geliyoruz. Ay, geldik kızım. Ay ay ayak izi var burada. Çabuk girelim şu arabamıza.
Evet geldik. Ay, hadi bir, biz bir yere götür. Tamam bineyim ben arabaya. Ay, evin anahtarını da saklayalım bari şöyle. Aa bak kızım tablet çıktı, burada oynarsın sen.
Anne ben dışarı çıkmak istiyorum.
Tamam dışarı birazdan çıkarız kızım. Sen de gel. Ay tokam çıktı. Yatayım ben. Evet.
Hadi ben yatıyorum anne.
Tamam sen orada yat kızım. Ben de şöyle oturayım yanına.
Tamam.
Kapıyı örtelim. Gidelim. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çok güzel. Değil mi kızım? Çok güzel.
Evet anne uykum geldi.
Tamam birazdan çadırımıza biner uyuruz. Tamam durduk, inelim hadi. Ay şurayı açalım. Ay burada uyuyalım ya.
Tamam.
Dışarıda mı uyuyacağız? Karavanda mı uyusak orada mı?
Dışarıda gezelim biraz ya.
Evet ya, gezelim biraz. Dışarı çıkalım şöyle. Girelim. Hadi gidelim. Dışarı çıktık ne güzel.
Gelin şuradan yiyecek bir şey alalım anne, karnım acıktı.
Tamam hadi. Ama buradan dikkatli olun. Aha elmas buldum.
Neden?
Elmas buldum. Hop. Burada nehir var bak, gördün mü? Bak burada ne var?
Hmm.
Burada çiçekler.
Çadıra gideyim, çadıra koyayım.
Hı. Tamam ya kızım hadi gel yemek de alalım gidelim çadıra. İçecek buldum bak, içecek var. Kaykay süreceğim ben. Ay nasıl bilmiyor buna. Kızım ya bunu ben yapamadım neyse. Oo, çok güzel gidiyor.
Hadi ya bir şey arayayım da yiyeyim, karnım acıktı.
Al kızım sana cips aldım bir tane. Bir tane de jelibon aldım, al ye. Al yedim. Ay ben istemem. Tamam hadi gidelim ya, yedik yemeğimizi. Bunu aç yesen. Bana
Kuyu.
bu.
Herhalde su kuyusu.
Bu nasıl su kuyusu bu? Ay. Ay suya düşmeyelim burada, dikkat. Burada bir şey. Bir tane daha elmas ve bir tane daha elmas bulduk arkadaşlar. Elmas bulduk üç kişiye bak.
Hı hı.
Elmas buradan çıktı.
Çadıra girmek istiyorum ben.
Bunlar çok değerli ha. Bunları toplarsan para veriyor.
Sattım.
Anne hadi yatayım ya şuraya ya.
Evet ya kızım, hadi buraya yatalım bir gün.
Termos da var. Bak içi tencerenin şunun içine bir şey atsana anne pişsin.
Ay buraya yatılmaz ki. Ay elmas attık yanlış. Bir şey yok ki.
Şu ne?
Ne? Daha diyor bak. Müzik çalıyor kızım. Kapat.
Gel oturayım buraya ya.
<laughs> Kapatayım. Evet. Burada taş. Evet arkadaşlar, şimdi biz uyuyacağız. O yüzden videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Uykum geldi anne. İyi geceler.
Bye.